Petroturk TV'den herkese merhaba. Bugün Gas and Power gazetemizde yer alan haberlerle karşınızdayız. Enerji sektörünün önde gelen sivil toplum kuruluşları ve şirketlerinin temsilcileri tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgınının sektöre olan etkilerini ve gelecek beklentilerini gazetemize değerlendirdi. Gazbir Başkanı Yaşar Arslan, Petform Başkanı Murat Kalay, EÜT Başkanı Cem Aşık, ETD Başkanı Burak Kuyan, SSDGD Başkanı Serkan Hotoğlu, Gama Enerji Genel Müdürü Tamer Çalışır, Aydem ve Gediz Elektrik Perakende Genel Müdürü Çağdaş Demirağ, PETDER Başkanı Selim Şiper, TOBB Petrol Meclisi Başkanı Ahmet Erdem, TOBB Türkiye LPG Meclisi Başkanı Gökhan Tezel, ADER Başkanı Araş Rifak, TLPGD Derneği Başkanı Eyüp Aratay ve SOCAR Türkiye Rafineri ve Petrokimya İş Birimi Başkanı Anar Mamadov, koronavirüs sonrası sektörde yaşanan gelişmeleri ve gelecek beklentilerini gazetemize anlattı. Gas and Power'a görüşlerini açıklayan enerji sektörünün önde gelen temsilcileri Türkiye'nin zorlu süreçten çıkacağına ve ülkenin geleceğine inanıyor. Önemli isimlerin enerji sektöründe koronavirüs sonrası yaşanan gelişmelere ilişkin özel değerlendirmelerin tamamına petroturk.com'dan ulaşabilirsiniz. Bakan Dönmez'in ailesinden, evinden, sevdiklerinden uzak kalarak koronavirüsle mücadelenin en ön saflarında yer alan kahramanlara hediye ettiği Borel yüklü kamyonlar yurdun dört bir yanına ulaşıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez tarafından kısa bir süre önce tanıtımı yapılarak satışa sunulan yerli ve milli el dezenfektanı Borel farklı satış noktalarındaki raflarda yerini almaya başladı. Bununla birlikte sağlık ve enerji çalışanları için gönderilen Boreller de Türkiye'nin dört bir yanındaki söz konusu adreslere ulaştı. Bakan Dönmez Borel yüklü 4 kamyonu elleriyle uğurlamıştı. Türkiye'nin ilk nükleer güç santralini inşa eden Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom'un Genel Müdürü Alexey Likhachev, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını ve Rosatom bünyesinde alınan önlemler hakkında açıklama yaparak, "Güvenlik Rosatom'un temel değeridir. Çalışanların sağlığı ile ilgili olanlar dahil olmak üzere her türlü acil durum için ek planları yaptık" ifadelerini kullandı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz'ın yönetim kurulu üyeliğini sürdürdüğü Enerji Düzenleyicileri Bölgesel Birliği ERA'nın Başkanlık Divanı video konferansta toplandı. Düzenlenen toplantıda Covid-19 salgınının enerji sektörüne etkileri ve düzenleyici önlemler konusu ayrıntılarıyla masaya yatırıldı. Tüm dünyayı etkisi altına alan gündem dolayısıyla abonelerini ve toplum sağlığını önceliğine aldığını duyuran Enerya, abonelerinin doğalgaz işlemlerini evlerinin konforunda online olarak www.enerya.com.tr adresi üzerinden veya 444 8 429 nolu çağrı merkezi sayesinde hızlıca yapmasını sağlıyor. Elektrik, perakende satış ve doğalgaz dağıtımı olmak üzere 2 milyon 500 binin üzerinde aboneye hizmet veren Zorlu Enerji, tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgını sonrası gerekli tüm önlemleri alarak ülkemizin enerji ihtiyacının karşılanmasına katkı sunmak amacıyla çalışmalarını sürdürdüğünü açıkladı. Çalışanlarını ve müşterilerini korumak için aldığı tüm önlemlerle faaliyetlerine devam eden Zorlu Enerji, salgınla mücadeleye de destek olmak amacıyla bulunduğu illerdeki hastane ve sağlık çalışanlarına 110 bin maske, 15 bini aşkın koruyucu giysi ve 160 solunum cihazı bağışladı. Gelecek haberlerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.